O kadar güzel olacak ki bugünkü akış. Aman tanrım. <laughs> Ah, merhaba canım, sen de mi buradaydın? Yat şuraya. Beni yalama, oraya yat. Aferin. Hey, Şila. <laughs> Herkese yeniden selam. Yaptığımız kalça challenge'ın üzerinden neredeyse 4,5 ay geçmiş. Dolayısıyla hemen kalçada nerede olduğumuzu bir hatırlayalım istiyorum ve o yüzden bu haftanın konusunu kalça sıkılaştırmak olarak belirliyorum. Fakat bu akışın içerisinde yine omurgaya odaklandığımız önemli bir nokta var ki sırt omurlarını, bu öne kapanmaya çok müsait olan sırt omurlarını biraz daha özellikle her harekette arkaya doğru açmaya çalıştığımız pozlarda olacağız birlikte. Yine bugün matımızın üzerindeyiz fakat bu sefer bir adet sandalye bize eşlik ediyor olacak. O yüzden akışa başlamadan önce istiyorum ki matının bir ucuna sana bakacak şekilde sandalye yerleştir. Onun dışında ihtiyacın olan hiçbir şey yok. Eğer hazırsan şimdi matına geç ve kalça ile birlikte omurga için neler yapabileceğiz bir keşfedelim istiyorum. Haydi başlıyoruz. Yes! İlk yapacağımız harekette öncelikle omurganın arkaya doğru bükülme açısına odaklanarak ama bunu daha çok belden değil de sırttan yapmaya çalışarak ve bu şekilde de omuzları daha çok yere yattığımızda arkaya doğru bastırabileceğimiz bir formata bedeni getirmeye çalışacağız. O yüzden benimle birlikte ilk pozda dizlerin üzerine gelmeni istiyorum. Kalçayı topuklara oturt. Ayak baş parmakların yan yana gelsin. Fakat ayaklar böyle V yaratabilir. Düz ve birbirine paralel olmak zorunda değil. Ve bir yukarı doğru kaldırdığında gövdeni bütün vücuda bir dışarıdan bakabilmek adına ve bir nefesi hatırlayabilmek adına ağzından nefesi boşalt önce ve burnundan derin bir diyafram nefesi alırken ayak parmaklarını aralayıp ayakların üzerini tam yere yerleştirmiş misin bir gör. Dizlerinin bükülme açısını bir fark et. Bu oturuş sende bir rahatsızlık hissi yaratıyor mu? Bir onu da görmeye çalış. Kalçanın ağırlığını daha çok sağ topuğa mı sol topuğa mı veriyorsun? Ya da eşit dağılabilmiş mi? Buna bir bak. Ve Omurgan şimdiden itibaren olabildiğince uzayacak şekilde yukarıya doğru yükseldi mi? Omuzlar çok öndeyse eğer onları arkaya ve aşağıya yerine takabildiğimiz yeri bulabiliyor muyuz yani? Ve başım sırt omurlarının ağırlık merkezini ya da vücudun çok önünde mi yoksa çok arkasında mı? Bir onu kontrol edip onu tamamen bir omurganın çizgisine çektiğin yeri bul. Ve bir de bu pozisyonda genellikle çok oluyor. Üst gövdenin ağırlığı şu an otururken sen önde mi duruyor yoksa arkada mı duruyor ya da beline çok fazla yığılma hissediyor musun? Arkaya doğru büktüğün şöyle. Bunu gördükten sonra üst gövdenin çizgisini tamamen kalçanın üzerine alacak şekilde bir kalçayı sık. Bacaklarla yeri güçlü itip bacaklarını aktifleştir. Omuzlarını aşağıya iyice bastırıp sırtını bir sıkıştırdığını hayal et. Ve çenenle hafif geriye doğru enseden kendini ittin. Sanki arkada bir duvar var gibi onu itmeye çalışıyorsun. Bütün bu farkındalıkla şimdi tekrar ağzından bir nefesini boşalt. Ve burnundan derin bir nefes alıp yine doldur diyaframını. Karnın hem yukarı doğru şişsin hem de kaburgalar sağa sola doğru yayılsın. Ve tekrar diğer nefesle birlikte bu aktivasyonu, tüm vücuttaki aktivasyonu bozmadan düz bir sırtla ellerinle önce matta ileri doğru yürü ve daha sonra ellerini sandalyenin üzerine yerleştir. Tam el bileklerinden itibaren. Eğer sandalyeye çok uzaksan ya da çok yakınsan şu tam kurulumu ayarlayacak şekilde bir yere getir kendini matında. Bir tık daha öne geleceğim ben. Ve şimdi burada ellerini açtın, omuzlarının bir tık daha dış hizasına doğru. Çok böyle birbirine yakın olmasın yani. Ve sırtındaki düzlüğü koruyarak özellikle ve göğsüne doğru çıkarmaya çalıştığın bir tam kapasite nefesle burnundan al nefesini. Nefesi verirken üst gövdenin ağırlığını iki kolun arasından aşağıya düşecek şekilde bir bıraktık yer çekimine. Bu kadar inmek zorunda değil. Gidebildiğin yer burası da olabilir şu an. Fakat zaten burada bir 4-5 nefes yapıp her nefes verişimizde bir tık daha aşağıya katlanmaya çalışacağız. Şimdi tekrar kaldığın yerde bir nefes al ve nefesi verirken biraz daha üst gövdenin ağırlığını omuzların arasından aşağıya doğru bırak. Tekrar burada bir nefes aldım ve bir tık daha aşağıya gidebiliyor muyum? Kollar biraz daha başın yukarısına geçiyor mu onu bir fark et. Fakat bunu görebilmek için başını aşağı düşürme. Boynun hala düz omurga çizgisinde.
Ve buradayken aldığın diğer nefesle birlikte sanki sırtından arkaya bükülür gibi göğsünü karşıya doğru açmaya çalıştın ve bakışlar karşıya geldi. Ve nefesini verirken burada beli yuvarlayıp kalçayı arkaya doğru yuvarlayıp
Başı bırakıp sırta tam bir C harfi verdim. Kalça biraz kalktı topuklardan. Tekrar nefesle birlikte beli öne doğru çevirip
göğsü karşıya doğru açarak kaldırdım bakışları karşıya. Ve biraz daha göğsümü yakınlaştırmaya çalıştım dizlere. Ve nefesimi verirken burada beli ve kalçayı yuvarlayıp ve sıkmaya devam ederek kalçayı
başı aşağıya bırakıp sırta tam C harfi verdim. 2. Bir tane daha yapıyoruz. Al nefes, beli öne doğru çevirip
sırttan arkaya doğru bükülerek göğsü aşağıya doğru düşür.
Ve nefesini verirken belini arkaya doğru yuvarla, sırtı yuvarla, başı aşağıya doğru bırak. Buradan kendimi tekrar
arkaya bükülme pozuna getireceğim ve omuzları biraz daha böyle açıldığını hisseder gibi göğsümü aşağıya doğru bırakacağım öncelikle ve diğer nefesimle sol el yere indi, sağ el yere indi. Bu göğüs açıklığını koruyacak kadar kendimi aşağıya doğru katlamaya odaklandım. Yani burada tekrar böyle bir kambura gitmiyorum sırtımda. Olabildiğince ellerden ileriye doğru düz bir sırtta uzanmaya çalıştım.
Şimdi buradayken sırtına doğru al derin bir nefes. Ve nefesi verirken bir tık daha gövdenin ağırlığını aşağıya bırakmaya çalış. Ve diğer nefesle birlikte önce kollarını getir kalçanın arkasına. Ve yavaşça kalçayı yuvarla, beli yuvarla, sırtı yuvarla. Ve en son başını kaldıracak şekilde bir dik oturma pozisyonuna gel.
Omuzlardaki şu ağırlaşmayı bir hisset. Henüz bu his sana çok gelmediyse eğer, az önce verdiğim nefeslerde 3 değil de 5 nefes kalabilirsin. Her zaman bunu arttırabileceğini hatırla. Ve bütün bu omuzlardaki ağırlaşmanın ve arkaya doğru açılmanın farkındalığıyla şimdi sırt üstü yatışa geçeceğiz matta. Ayaklarım sandalyeye doğru dönük olacak.
Ve dizler bükülü bir şekilde ayaklarımı yere yerleştirip önce sağ bacağı topuğumu sandalyeye koyacak şekilde yukarıya kaldırdım ve bel omurlarını yuvarlayarak sırtımı düz bir omurga çizgisinde mata yatırdım. Başım yere geldikten sonra şöyle az önce yaptığımız hareketle dolayısıyla omuzlarım dediğim gibi ne kadar çok mata yakınlaştı bir onu hissetmeye çalış. Ve buradan biraz daha o açılmayı arttırabilmek için kolları getirip vücudunun arkasına doğru gönder. Ama omuzlar yukarı çıkmasın, omuzlar aşağıda ve yerindeler.
Şimdi buradayken sağ bacağımı dümdüz tuttuğum bir noktadayım. Ve sol ayağımı da yere güçlü itmeye başladım şimdiden. Arka bacağın, iki arka bacağın da devreye girdiğini hissedeceksin. Ama özellikle sol kalça daha çok hissedecek kendini. Burada nefes aldım ve belimi öne doğru çevirip kavisini arttırmaya çalışıyorum. Mattan uzaklaştırıyorum yani sırtımı ve belimi. Nefesi verirken beli arkaya doğru yuvarlayıp kalçayı sıkarak, özellikle sol kalçayı sıkarak ve sol ayak çok ilerideyse biraz kendime çekerek onu. Kalçayı yukarı doğru kaldırdım. İki leğen kemiğim eşit hala. Bir tarafa doğru düşmedi yani. Tekrar diğer nefesle birlikte bel omurlarını yere diz. Doğal bel duruşuna gel sadece bu sefer. Nefesi verirken beli yuvarla, kalçayı sık ve gönder yukarıya. 2. Omurgayı teker teker diz, doğal bel duruşuna geçir kendini. Ve buradan tekrar gönder yukarıya 3. Şimdi 3 sayı doğal bel duruşuna gelmeden yapacağız. Yani bel omurlarını yere dokundur, kalçayı sıkmaya devam ederek it yukarı kendini 1. Tekrar beli yere dokundur ve buradan sık sol kalçayı it yukarı 2. Ve bir sayı daha. Al nefes, beli yere dokundur, sık kalçayı iyice ve yukarı gönder 3. Burada kaldın. Sol arka bacağı daha çok sık, sol kalçayı daha çok sık ve ağırlığını sol tarafa doğru vermeye odaklan. Ve şimdi sağ bacağı çek 90'a 1. Bacağını sandalyeye dokundur. Asıl tekrar yukarı. Olabildiğince diz bükülmeden yapıyorsun hareketi. Sol dizin de sağa sola doğru oynamıyor. Şimdi 4 ve 5. Bu ara çok ders veriyorum. Sesim kısılmış. 6, son. 4 ve 3, 2, son bir tane daha. Kal yukarıda ve minik minik it kalçayı. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sağ bacağı aşağı indir. Bel omurlarını yavaşça yere doğru diz. Ve doğal bel duruşuna getirdikten sonra kendini sağ ayağı yere koy. Sol bacağı dümdüz uzat sandalyenin üzerine, topuk yerde olsun. Ve şimdi yine iki arka bacağı aktifleştirecek şekilde sağ ayakla yeri, sol bacakla sandalyeyi ittiğini bir gör. Nefes aldın, öne doğru beli çevirirken, kavisini arttırırken yani. Nefesi verirken beli arkaya doğru yuvarlayıp sağ kalçayı sıkıp yavaşça yukarı doğru gönderdim. Pübis hep yukarıda. Bele kavis vermiyorum yani. Belim olabildiğince uzun ve buradan tekrar omurgayı yavaşça aşağıya doğru dizip doğal bel duruşuna getiriyorum kendimi. Bir. Sol ayak pointte ve uzamaya devam ediyor. Sık sağ kalçayı yukarı ve omurgayı yavaşça yere doğru diz.
2. Haydi 3'e gidiyoruz. Beli bastır iyice. Sağ kalçayı sıkarak özellikle yukarıya it. Ve şimdi yavaşça bel omurlarını dokundur. Buradan kendini it, tekrar kalçayı sıkmayı bırakmadan yukarı. İki bel eşitti. İki leğen kemiği eşitti daha doğrusu. Ve 3. Şimdi yukarıda kalacağız. Ve sağ kalçayı daha çok sıktım. Ağırlığımı sağa verip sol bacağı çektim 90'a 1. Ve sandalyeye dokundur. 2. Sağ ayağınla kendini geri itme bu arada. Aksine kendini aşağıya doğru, ayağa yakın bir yere doğru çekmeye çalışıyorsun yani. Son 5 tane. Sol kalça aşağı düştüyse topla onu bir. Şimdi 3. Ve 2. Ve son bir tane daha yapacağız. Kal yukarıda, minik minik tekme. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sol bacağı aşağı indirdim. Yavaşça omurgayı yere doğru dizdik. Ve şimdi iki bacağı da uzattım sandalyeye doğru. Topuklarım birleşik, iki bacak da dış rotasyonda. İstersen kolların burada kalabilir, istersen vücudunun yanına alabilirsin onlardan destek almak için. Bir gör bakalım önce performansının nerede olduğunu. Bunun için kollar geride kalsın. Şimdi burada nefes aldım ve nefesi alırken yine beli öne doğru çevirdim iyice. Kavisini arttırdım yani. Ve nefesi verirken bel omurlarını arkaya doğru yuvarlayıp kalçayı iyice sıkarak yukarıya doğru gönderdim. 1. Hala beli uzun tutmaya devam ediyorum. Çene birazcık yukarıda kalıyor ki doğal bel duruşuna gel. Boynu sıkıştırmasın. Yani yukarı kalça gittiğinde çok fazla böyle çeneyi göğse yakın tutma. Ve yavaşça tekrar omurgayı aşağıya doğru diz. Doğal bel duruşuna getir kendini. 3'e gidiyoruz. Yuvarla beli ve it kalçayı yukarı ve teker teker aşağıya in. Sanırım Foucault yastığı aşağı attı. Şimdi kalçayı yukarıda tuttum ve bu sefer sadece bel omurlarını yere dokundurup kalçayı sıkarak yukarıya itiyorum. 1. Ve bir adet Foucault geçti. 2. En yukarı çıktığında biraz daha sık kalçanı. 3. Şimdi yukarıda kalacağız. Ve bu sefer bacaklar buradayken ağırlığını al sol bacağa, sağ bacağı çek 90'a 1 ve dokundur sandalyeye 2. 3, sadece 5 sayı. 4, sol dizi birazcık bük ve 5. Yere yerleştir. Şimdi sağ dizini biraz bük. Al sol bacağı 90'a 1 ve 2 ve 3, son 2 tane. Çok aşağı düşmesin kalça. Son bir tane daha. Kal burada. Bitmedi. Al sağ bacağı 90'a ve minik minik tekme. 6, 5, 4, 3, 2, 1. İndir sağ bacağını. Kalçayı tekrar bir toparla. Kaldır sol bacağı ve 10 sayı tekme. 6, 5, 4, 3, 2, 1. İndir sol bacağı da ve omurgayı yavaşça yere doğru diz. Ve bacaklarını bir yere indir. Hatta gel. Dizleri bir tutalım. Kollarını aşağı indirirken omuzlardaki o açılma hissini de bir gör. Topuklarını iyice iterek göğüse doğru asıl dizleri şimdi. Ve bir sağa sola doğru sallan istersen. Beli rahatlatmak için. Şu an çoğunlukla etkiyi arka bacakta, kalçada ve beli saran kas grubunda hissetmiş olmalısın. Buradaysak çok güzel bir yerdeyiz. Yavaşça başını kaldırıp kendini yuvarlayarak oturma pozisyonuna geldin öncelikle. Şimdi buradan bana doğru yan döneceksin. Şu an sağ bacağın üzerindeyim. Sağ diz tam böyle leğen kemiğimin hizasında kalacak. Sol ayağımı da ayak bileğini yine sandalyeye yerleştirecek şekilde uzattım. Ve bu bacağı dümdüz olabildiğince uzatıyorum hala. Ve sağ dirseğime indim tam omuzun hizasında. Avuç içimi yere yerleştirdim. İki leğen kemiğimin çizgisi, hizası hala karşıya paralel. Arkaya doğru düşürme yani şu anda sol leğen kemiğini. Ve sol elini al beline. Burada bir nefes al. Sol bacağı güçlü yere it ki iç bacağı daha çok hissedelim. Nefesi verirken sağ kalçayı sıkarak kalçayı yukarı gönder ve birazcık geriye toparla kendini çok önde kaldıysan. Ve kalçayı yere dokundur. Sık sağ kalçayı yukarı tekrar 1. Ve yukarı 2. Her çıkışta biraz sol beli de hissediyor olacağız. Ama odağın daha çok sağ kalçada olsun. Ve şimdi son 5'e gidiyoruz. 4, 3, 2, son bir tane daha. Kal yukarıda, minik minik yukarıya tekme şimdi. 10, 9, 8, daha çok sık sağ kalçayı. 3, 2, 1, bir 10 daha. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça kalçanı aşağı indir. İki dizi bir üst üste koy. Ve sol kolu gönder başının tepesinden. Sağ dirseğinle kendini itip sol gövdeye doğru. Tam kapasitede bir diyafram nefesi al.
Ve nefesi verirken yavaşça kaldır kendini. Aynı şeyi diğer bacak yapacak. Bu sefer sol bacağımın üzerine oturdum. Sol dizi sol leğen kemiğinin önüne doğru çektim. Ve sağ bacağımı uzatıp ayak bileğini sandalyeye yerleştirdim. Sol dirseğime iniyorum. Tam omzun altında bir yerde, sol elim yerde. İki leğen kemiğimi eşitledim. Ve sağ bacağı güçlü bir şekilde aşağıya doğru iterek iç bacağı da aktifleştiriyorum. Sağ el geldi bele, göğsü açtım karşıya doğru. Burada bir nefes aldın ve nefesi verirken önce kalçayı yukarı kaldır ve dizini biraz geriye al, sol dizi. Ve şimdi nefes al aşağı. Sol kalçayı sıkarak yukarı 1. Al nefes. Yukarı 2. Ve aşağı 3. Ve 4. Ve 5. Göğsü kapatmamaya özen göster. Son 5 tane. Arkada kavga mı var?
4 tane.
Yokmuş. 3. Ve 2. Kendini ne kadar yukarı itebilirsen o kadar çok çalışacak. Son bir tane daha sıkıştıracağız şimdi. 10 sayı. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bir 10 daha. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça kalçayı indir. İki dizi üst üste al ve sağ kolu gönder başının tepesinden. Sağ gövdeye doğru derin bir nefes al. Ve nefesini verirken kaldır kendini önce oturma pozisyonuna ve buradan sandalyeye doğru bakacak şekilde yüzüstü yatışa geliyorum.
Matına yüzüstü yattığında bir, ayaklarını rahatça hareket ettirebileceğin mesafede ol. Yani arkasında bir şey olmasın, rahatsız etmesin seni. İki, kolunu da sandalyeye doğru uzatabildiğinde dümdüz öyle el bileğini sadece yerleştirecek şekilde açabilecek bir mesafede olsun sana. Sağ eli yukarı aldım öncelikle. Hadi solla başlayalım, siz daha iyi görün. Sol eli yukarı aldım. Sağ eli aşağı indirdim. Ve topuklarımı birleştirip kalçayı iyice sıktım burada. Belinde bir rahatsızlık hissedersen bacaklarını açabilirsin. Ama yoksa şu an topuklar birleşik kalsın. Pübisi bastırıp beli iyice uzattım. Kuyruk sokumunu topuklara doğru çevirdim. Ve sıktım kalçayı burada. Ve bu kontrolleri korurken nefes alıp göğsümü sol koltuk altından aşağıya doğru düşüreceğim. Nefesi verirken sağ elden ve sol elden birlikte destekle. Hem üst gövdeyi yukarı kaldıracağım. Bunun için sağ el biraz bana doğru gelecek. Hem de bacakları yukarı doğru kaldırıp kalçayı sıkacağım iyice.
Hem bir arkaya bükülme var yani, hem de alt gövdede hip extension.
Şimdi burada nefes alırken tekrar sağ elle ileriye uzanıp gövdeyi aşağıya bırak. Nefesi verirken sık kalçayı tekrar ve üst gövdeyi yukarı kaldır. 2. 3 sayı daha yapacağız. Harekette daha çok kalça ve bel bölgesi çalışıyor. Ne kadar katlanabilirsen arkaya doğru o kadar iyi. Son 2 tane daha al nefes aşağı. Ve ver nefes yukarı. Bir tane daha al nefes aşağıdasın. Ve ver nefes yukarı. Şimdi aynı hareketi bir tık zorlaştırıp sağ kolu yerden kaldırarak yapacağız. Nefes aldın burada. Nefesi verirken kalçayı sık, üst gövdeyi kaldır iyice yukarı. 1 ve tekrar aşağıya indir her şeyi. Nefes al aşağıda ve verirken bacakları ve üst gövdeyi kaldır yukarı. 2. Bütün vücutta bir titreme arıyoruz. Özellikle bacaklarda. Nefes al aşağıda. Sık her şeyi ve kaldır yukarı. 3. Son 2 tane daha. Al nefes. Ve verirken uzayarak iyice arkaya bükül. 4. Son bir tane daha. Ve 5. Burada bir kal. Sadece bacaklarla tekme at yukarı. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Her şeyi aşağıya bir bırak. Sol kolu da indir. Sol omzunla sağ omuz arasındaki bir farka bak. Sol gövde sağ gövde farkına bak. Kalçadaki o yanma hissini bir gör. Ve aynı şeyi kalça aynı şekilde çalışmaya devam ederek açılma etkisini sağ omuza vererek yapacağız. Bunun için sağ eli aldım sandalyeye ve sol kol ileride bir yere uzandı. Topuklarımı birleştirip pübisi bastırdım. Boynum hala uzun, alnım yere bakıyor yani şu an. Burada bir nefes aldım, göğüs iyice aşağıdayken. Nefesi verirken sol elle kendime doğru yürüyüp göğsü yukarı doğru kaldırdım. 1 ve tekrar her şeyi aşağıya bırak. Ver nefes, bacakları kaldır, göğsü karşıya aç ve omuzları yerine tak. 2 ve aşağıya. Her nefeste biraz daha yukarı kalkmak ister gibi kalk. 3 ve aşağı. Haydi son 2 tane daha. 4 ve aşağı. Son bir tane daha. 5 ve şimdi sol kolu yerden kaldırarak yapıyoruz hareketi. Nefes aldık burada. Nefesi verirken kaldır her şeyi yukarı. Sık kalçayı ve al nefes aşağı in. 1. Tekrar nefesi verirken kalçayı sık ve çık yukarı 2. Ve al nefes aşağı in.
Haydi biraz daha yukarı kalkmaya çalışarak 3. Özellikle sol kolu da aşağıda tutmamaya özen göster. Ve 4. Bırak her şeyi. Ve 5 kal yukarıda, bacaklarla yukarı tekme. 5, 4, 3, 2, 1. Her şeyi bırak aşağı. Sağ kolu aşağı indir. Bir alnını yere koyup ya da yanağını yere koyup vücudundaki o çalışma hissini gör. Şimdi son bir hareket için bu sefer iki eli birlikte aldım sandalyeye ve göğsümü aşağıya bırakabildiğim kadar bıraktım. Bu kadar inmek zorunda değil yine, hatırla. Bacaklarımı uzatıp birleştirdim tekrar ve nefes aldım aşağıdayken, nefesi verirken bacaklarla birlikte daha çok üst gövdeyi yukarı kaldırıyorum. 1 ve nefes alırken aşağıya in. Tekrar nefesi ver. Belden değil sırttan arkaya bükülerek kalk yukarı 2 ve yavaşça her şeyi aşağıya bırak. Tekrar al bir nefes verirken uzayarak yukarı gönder vücudu ve bacakları 3 ve nefes al aşağıdasın. Tekrar ver nefesi yukarı kalk 4. Son bir sayı için nefes al aşağıda. Sık kalçayı ve verirken yukarı kalk 5, kal yukarıda. Sıkıştır bacaklarla kalçayı. Ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Her şeyi bıraktın. Elleri aşağı indirdik. Şu sıkışan beli birazcık rahatlatmak için elleri göğsünün yanına aldın. Ayak parmaklarını takıp öncelikle dizlerinle kendine doğru adım adım yürü ve buradan göğsü arkaya doğru iterek kendini çocuk pozisyonuna getir. Hatta dizlerini aç sağa sola, ayak parmaklarını birleştirip biraz daha yine göğsü aşağıya bıraktığımız çocuk pozisyonuna geçelim. Ellerine uzan ileriye doğru. Göğüse ve omuzlara doğru mümkünse derin bir nefes al burada. Nefesi verirken göğsü olabildiğince mata bırakmaya çalış. Tekrar al bir nefes, sırta doğru bu sefer. Nefesi verirken biraz daha aşağıya bırak gövdeni. Bir tane daha al bir nefes. Ve verirken bir tık daha aşağıya bırak. Ve şimdi tekrar kollarını yavaşça arkaya doğru getir öncelikle. Kalçayı yuvarlayıp, beli yuvarlayıp, sırtı yuvarlayıp en son başını kaldıracak şekilde aç göğsü bir karşıya. Omuzlarını çevir önden arkaya doğru bir. Ve tekrar çevir önden arkaya doğru 2.
Son bir tane daha. Gözlerini kapat. Nefesini ağızdan ya da burundan boşalt. Ve aldığın nefes günün en derin nefesi olsun. Ve sen de kendine bir bak, dersin başında nasıldın? Bu oturma pozisyonunda vücudun nasıl hissediyordu? Şu an nasıl hissediyor? Ve nefesi ağızdan boşaltırken biraz daha uzamayı hatırla. Ve günün geri kalanını bu uzama hissiyle tamamla. Bravo bize! Önümüzdeki haftanın challenge'ı henüz belli değil. Eğer özel bir isteğin varsa yoruma bırakmayı lütfen unutma. Ya da Instagram'dan DM'den bana ulaşabileceğini hatırla. Ve o zamana kadar kendine çok güzel bak. Hoşça kal. Sana da hoşça kal. Gel.